Bugün Abant'a kısa bir ziyarette bulunduk. Abant'taki halkımız çok duyarlı. Buradaki vatandaşlar çok duyarlı hareket ediyorlar. Hiç kimse mangal yapmıyor. Görevliler zaten gelir gelmez gelenleri uyarıyorlar. Mangal yakılmaması konusunda hassas olunmasını tembih ediyorlar. Jandarmamız bu konuda çok hassas. Bölge halkımız da zaten ormanlarımız konusunda çok duyarlı. Bizler de çok duyarlıyız. Valiliğimizin emrini zaten yerel basından takip ettik. O bilinçle geldik. Sadece günübirlik işte çayımızı içelim, Abant'ın bir havasını alalım diye buraya gelmiş bulunuyoruz. Etrafta da tüm vatandaşlarımız gerçekten çok duyarlı hareket ediyorlar. Mangal yapan yok. Halkımızın böyle duyarlı olması bizleri sevindiriyor.
İnsanlarla uğraşmak gerçekten zor.